Spoilerman.
Spoilerman onuncu bölüme hoş geldiniz. Bu sefer konu spoiler değil, Pokemon Go.
Oğlum şurada Pikachu var lan. Koş lan.
Pikachu mu?
Hazırım. Oğlumuz yıllardır kayıp.
Teyzeciğim bu kameraya bakarak konuşacaksınız.
Hangi kamera?
Bu kameraya.
Oğlumuz yıllardır kayıp. Pokemon mu? Pokemon mu? Pokemon mu? Bir şey çıktı. O günden beri oğlum onun peşinde. Biz sandık ki bir iki poket top atar sıkılır. Küçükken top sektirmekten bile sıkılırdı bu çocuk. Belki hevesini alır da bırakır dedik. Bir gün bakkala diye çıkıp Pokemon avlamaya gitti. Ya bu çocuğun eli hiç falan da tutmazdı. Pokemon ustası olacakmış. Çırak olmadan usta olunmaz kuzum dedim. Dinletemedim. Yavrum gitti. Gitti yavrum gitti. Gidiş o gidiş. Dönmedi. Eşim. Eşim nerede? Eşimi verin. Üzerinde mavi beyazlı bir yelek vardı. Yavrum kırmızı şapkasını hiç çıkarmazdı. Yaz kış demeden yeşil eldiven takardı. Kuzum kuzum. Kede kede verdi yavrum yavrum. Aha bu da resmi. Gören ne ne Dur lan. Gören eden neyin olursa bana haber edersin.
Bu bir reklamdır. Reklam.
Bal bazardan alınır. Bal bazar. Bir değil, iki hiç değil, üç saymıyorum bile. Dört duymamış olayım. Beş olabilir. Beş poketopa bir bal balbazardan hediye. Bal bazardan alınır. Evinizin balı, bal gibi bal, bal bazar.
Eşim. Böyle yapayım. İnsanlar da görsün. Eşim. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Özellikle Müge Anlı'ya. Ne olur. Ne olur oğlumu bulun Müge Anlım. Ne olur. Oğlum. Dur lan, çok kalın oldu ses. Oğlum. Eşim. Evine geri dön kuzum. Çok özledik. Seni çok özledik yavrum. Oğlum ne olur. Evine dön ne olur. Ya ne olursun ya. Ne olursun ya. Evine geri dön ya. Oğlum. Evine geri dön kuzum. Çok özledik ya oğlum, ne olur evine geri dön. Ay oğlum ne olur oğlum. Oğlum. Kötü oluyorum ben. Ben kötü oluyorum eşim. Oğlum. Oğlum. Ne olur. Ne olur oğlum.